Merhaba arkadaşlar. Solunum organlarından akciğerlerdeyiz. Pulmones. Solunum sisteminin esas organıdır. Göğüs boşluğu içerisinde yerleşmiştir. Pulmo dexter ve pulmo sinister olmak üzere iki tane akciğerimiz var. Her bir akciğer koni şeklinde olup tepesi yukarıda, tabanı aşağıda birer üçgene benzer. Apex üst tepesine apex pulmonis, tabanına basis pulmonis, kostalara bakan yüzlerine facies costalis ve birbirlerine bakan yüzlerine de facies mediastinalis diyeceğiz. Bu facies mediastinalis'te hilum pulmonis adı verilen açıklıklar var. Burada akciğere girip çıkan büyük damarlar ve bronşları göreceğiz. Sağ akciğer 3 lobdan oluşuyor. Şöyle çevirelim. Lobus superius, lobus medius ve lobus inferius. Şuradaki yarıklara da fissura horizontalis ve fissura obliqua diyeceğiz. Sol akciğer iki lobdan oluşuyor. Lobus superius ve lobus inferius. Yine aradaki yara fissura obliqua diyoruz. Önde facies mediastinalis'te şurada incisura cardiaca ismi verilen bir çentik olacak. Segmentlere bakalım tek tek. Şöyle şurayı çıkaralım. Segmentlere bakarsak şurası lobus superior'da segmentum apicale, segmentum posterius ve segmentum anterius. Lobus medius'ta segmentum laterale ve segmentum mediale. Lobus inferius'ta ise şurası, şöyle çıkaralım. Segmentum superius, segmentum basale anterius, posterius, laterale ve mediale. Sol akciğere bakalım. Sol tarafta ise lobus superior'da şu ikisine birden segmentum apicoposterius, segmentum anterius, segmentum lingulare superius ve segmentum lingulare inferius diyeceğiz.
Lobus inferius'ta ise segmentum superior, şurası segmentum superior, segmentum basale anteromediale, segmentum basale laterale, segmentum basale posterius. Segmentum basale posterius. Şurada vena pulmonalesleri ve arteria pulmonalesleri görüyoruz.